Alavradı Savuş dağları. Ama yine de biz, onlar bize lazım.
Tabii ki.
Dönelim şöyle.
Şunu çevir şöyle. Oturacağım. Otur, otur. Of, otur hadi.
Efendim, sayın komutanlarım, sayın protokol, sayın başkanlarım, kusura bakmayın tek tek bürokrat veya protokolda oturan makam mevki isim almadığımdan dolayı tüm protokolü ve burayı hınca hınç dolduran güller, çiçekler, ablamlar, bacılar ve geleceğin teminatı olan sevgili gençler, çocuklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Özellikle bayanlarımıza bak. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne mutlu.
Hasret mi çektiniz gündüz gece?
Size kurban Gülesin Ahmet Ece.
Gönlümüze huzur doldu siz dostları görünce. Evet. Çankırı, Atkaracalar, Demirli Köyü'nün yapmış olduğu bu organizasyonda emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Onlar için bir alkış rica ediyorum. Çok zor bir iştir. Başkanlık gönül işidir, eziyet işidir. Onun için tüm başkanlarımı, emeği geçen herkesi kutluyorum. Bizleri sizlerle bir araya gelmemizi sağlayan çok değerli dostum, arkadaşım ve genç iş adamlarımızdan Vahap Yartaş'a sizlerin huzurunda bir daha teşekkür ediyorum.
Evet. Kaçayım.
Vahap Yartaş, nereye kaçayım kardeş?
Kaçtı, kaçtı.
Gitsene.
Kameradan kaçamadın ama bak yakalandın.
Efendim sağ olsun.
Ve devam ediyoruz.
Efendim, evet hemen sizler bizi karı koca kavgalarıyla tanıdınız değil mi? Özellikle hanımlar. Erkekler çünkü o saatte birçoğu çalışıyordu. Ama evde oturan hanımlar sağ olsunlar bizi hiç yalnız bırakmadılar. Türkiye'nin her köşesi. Onun için ben beylerin dramını biliyorum. İstanbul'a gittik, ne oldu sanki değil mi? Gittik de işte dedik ya, hep ekmek parası kazanmaya gittik. İstanbul'a gittik de ne oldu sanki? Sor babalara gittiğine pişman, hanım tembellikten oluyor şişman. Oğlana harçlık verme oluyor düşman, İstanbul'a geldikten ne oldu sanki? Sizleri tenzih ederim. Siz zaten, zaten şişman değilsiniz ki. O tembel hanımlar için geçerli. Of of.
Ne oldu herif?
Daha ne olsun? Elektrik su parası gitti maaşın yarısı. Öbür aya kaldı evin kirası.
Neydim ben herif?
Öllüğün kuru. Köye git ne edeceksin?
Hele avrat sana bir şey diyem mi?
De bakayım.
Seni sevdiğimi söyleyeyim mi?
Hayırdır herif?
Sıkı dur bir şey daha diyeceğim.
Neymiş?
Göçü yükleyip köye dönelim mi?
Anlamadım.
Gidelim, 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 kalk köyümüze gidelim. Gidelim, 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 kalk köyümüze gidelim.
Sen ne dersen herif üşüttün mü sen?
Eyvallah.
Emekli maaşını düşürttün mü sen?
Yo, ev sahibi aldı.
Evinin yolunu şaşırdın mı sen?
Şaşırttılar kızım.
Ben köye gidemem bunu bilesen.
Gidersin, gidersin.
Gidemem, gidemem, gidemem. Çamurlu yolda gezemem. Gidemem, gidemem, gidemem. Çamurlu yolda gezemem.
Aldığım maaşla kirayı verdim.
Neydi?
Bakkala manava haftaya dedim.
İyi demişsin.
En sonunda ben de kafayı yedim.
Belliydi zaten.
Etme avrat hadi köye gidelim.
Gidemem.
Gidelim, gidelim, gidelim. Kalk köyümüze gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Kalk köyümüze gidelim.
Herif ben köye gidip ne edeceğim?
Ölünün körü et.
Ben gidip tarlada ekin biçemem.
Alışırsın elbet.
Köy ekmeği çavdarlıdır yiyemem.
Zıkkımın kökünü ye.
Hiç kusura kalma herif gidemem.
Cehennemin dibine git.
Gidemem, gidemem, gidemem. Köy yerinde edemem. Gidemem, gidemem, gidemem. Köy yerinde edemem.